Sevgili kardeşlerim selamlar, merhabalar, keyifler nasıl? Sizinle birlikte geldik kampımızın son gününe. Son günün ikinci videosu, toplamda da yirmi dokuzuncu denemeyi sizinle birlikte çözüyoruz. Evet, çok emek veriyoruz. Evet, hayallerimiz var. Bu sınavdan kimyayı yedide yedi yapmaya çalışıyoruz. Aranızdan hocam A Y T kısmı gelecek mi bunun? Eski videoları izlerken böyle bitap düştük hocam, kemirip duruyoruz eski videoları diyen arkadaşlarımız var. Çok güzel bir A Y T denemesi hazırladım sizlere. Tasihi henüz geldi. Bundan sonra T Y T full tekrar kampı yapacağız. Ondan sonra da T Y T değil A Y T'de deneme kampı yapacağız. Aynı böyle A Y T denemelerimiz tabii on üç soru olduğundan dolayı yirmili deneme, tam yirmi tane sınav formatına çok uygun deneme hazırladık sizler için. Süleyman hocamla birlikte buradan onlara da selam gönderiyorum. Yani güzel oldu, güzel, her şey çok güzel oldu. O zaman vakit kaybetmeyelim. Son videomuzda birazcık sohbet ederiz. Hadi gel o zaman son, son denememize başlayalım sevgili kardeşim. Birinci sorumuzda ne demiş bak. Türler, e, türler arası etkileşimler diyorum. Ne türler arası etkileşimler? İlk ünite. Kimyanın alt disiplinleri. Ö S Y M sever. Burayla alakalı bir soru. Diyor ki bak, çok sayıda küçük birimin birbirlerine eklenmesiyle oluşan büyük molekülleri inceliyor diyor. Büyük molekül, yani küçük maddeler böyle birleşip büyük moleküller, yani polimerler olmuyor muydu? Küçüklere mer diyorduk, büyüklere polimer diyorduk. E dolayısıyla bir ne oldu? C olmuş oldu. Nitel nicel analiz. Nitel ne var içinde? Nicel ne kadar var? Analiz yapan neydi? Analitik kimyaydı. Kimyasal reaksiyonlarda basınç, sıcaklık, derişim gibi fiziksel kuralları inceleyen fiziko kimyadır. Yani dolayısıyla ne oldu? bir C, iki B, üç A, bir C, iki B, üç A. Nerede görüyorum bunu? D seçeneğinde görüyorum. Birinci sorum D seçeneği dedim ve geldim nereye? İkinci soruma. Sevgili kardeşim, hemen bakalım ikinci sorumuza. Şöyle birazcık büyütebiliriz burayı. Aşağıdaki tabloda bazı katyon ve anyonlarda bunların oluşturdukları bileşik formülleri verilmiş. Anyonlarla. Bazı katyon ve anyonlarla bunların oluşturdukları bileşik formülleri veriliyor. Bunlara göre, buna göre bir, iki ve üç ile gösterilen yerler aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diyor. Bak şimdi. Burada üçü şunun tepeye atarsan üç artı olur. Değil mi? O zaman toplamı sıfır yapman lazım. Bak sana bir formül daha. Buradaki biri de tepeye atman lazım. Eksi olması lazım. Yani birin O H eksi olması gerekiyor. Bak şunlar olabilir. Gördün mü? Çok güzel. Şimdi burada çinkoyu görüyorum. Şu ikiyi tuttum tepesine attım. Çaprazlamanın tersi. O zaman burasının da ne olması gerekiyor? Çinko iki artı olması gerekiyor. Bak çaprazlama yap. Buradaki eksi de al, bunun altına götür. bir oldu mu yazmayız zaten. E dolayısıyla ne oluyor? Ne oluyor? Çinko iki artı, çinko üç artı değil. D'yi de eledik bak. D de gitti. C de gitti. E de gitti. Böyle eleme yöntemiyle yapabilirsin. Sen sınavda hızlanmak zorundasın.
Şimdi üçe bakalım. Bak direkt çaprazlama yapalım. bir oldu mu yazmayız. iki oldu mu da şöyle altına yazarız. O zaman bu ne oluyor? N H dörtten iki tane var. Sülfat diyorum. Ee, şöyle bundan bir tane olduğundan şöyle yazmadık yani. yani tamam mı? Amonyum sülfat. Yani N H dört iki S O dört yani şu olacak. Doğru seçeneğim B seçeneği dedim. Ve ne yaptım? Geldim üçüncü soruma. Aşağıdaki hal değişimleri ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Bak donma, sıvıdan katıya geçiş. Yani katıdan sıvıya erime, sıvıdan katıya donmaydı değil mi? Erime, donma dedik, doğrudur. Buharlaşma, sıvıdan gaz hale geçme. Evet, sıvıdan gaz hale geçersek buharlaşır, unutma. Gazdan sıvıya geri dönerse de o zaman ne oluyor? Yoğunlaşır diyoruz. Yoğunlaşma oluyordu. Yani burada buharlaşma sıvıdan gaz hale geçme olayıdır. Bu da doğrudur. Erime ısı veren bir olaydır. Bak sağa doğru gidiyorsak ısı alan olay olacak. Yani endotermik. Biz buza ısı verirsek erir. Öyle düşün. Yani buz ısı alması lazım dışarıdan. Isı veren değil, ısı alan olması lazım. Yanlışı bulduk. Süblimleşme neydi? Katı halden direkt gaz hale geçme olayı da süblimleşmeydi. Yani maddenin katı halden sıvı hale geçmeden doğrudan gaz hale geçmesidir. Buna da doğru dedik. Kırağılaşma da tam tersiydi değil mi arkadaşım? Yani gazdan doğrudan katı hale geçmesiydi. Gaz halden sıvı hale geçmeden katı hale geçme olayı tabii ki de kırağılaşmaydı. Burada doğru seçeneğim C seçeneği dedim yanlışı sorduğundan dolayı. Geldim dördüncü soruma. Bak şimdi. Dördüncü sorum yakışıklı, hacim, dinamik bir soru. Baktım şimdi. Tabloda mol sayısı verilen maddelerin, maddelerin niceliklerden uygun olanları eşleştirmeleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi bakıyorum bakıyorum bak gaz. Şurada litre gördüm. Şurada gaz var sıfır nokta beş mol bak bilmem ne. Direkt gözüme çarpan olay şu. Şimdi birincisi için şuraya yapayım mı? Boşlukta yok da. Normal koşullar dediğinde her zaman bir mol her gaz ne yapıyordu? yirmi iki virgül dört litre hacim kaplamıyor muydu? E dolayısıyla sevgili kardeşim sıfır nokta beş mol karbondioksitte C O ikide kaç litre hacim kaplar? E tabii ki de on bir virgül iki litre hacim kaplayacaktır. E dolayısıyla şurada bak bir C olacak. Tamam. bir buçuk mol C iki H altı bak. Şimdi gözlemliyorum, gözlemliyorum, gözlemliyorum. Şimdi mol ağırlığını bulalım mı? Şuraya yapalım bak. C iki H altıdayız. C iki ben gördüm. C iki H altı. Ben şuradan mol ağırlığını gördüm bak. Şimdi bir mol karbon on iki gram, iki molü on iki çarpı iki gram. Hidrojenin bir molü bir gram, altı molü altı çarpı bir gram, yirmi dört artı altıdan mol ağırlığı otuz gram geliyor.
bir gram, e, yani bir molü otuz gram. E şimdi bak şunun bir molü, bir molü otuz gramsa sevgili kardeşim bir buçuk mol gaz, bir buçuk mol gaz ne yapar? bir buçuk mol gaz ne yapar? Tabii ki de yarısını bak bire yarısını eklemişsin sıfır virgül beş. otuza da yarısını ekle, on beşe eklersen kırk beş gram yapar. Yani dolayısıyla ne olacaktır bu? iki D D olacaktır. Yani bir buçuk mol C iki H altı kırk beş gramdır. sıfır virgül iki mol C H dört. Bak altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane bir mol demek. Şimdi bir mol molekül olamaz. Ama bir mol, bu da bir mol. bir mol yani tane gidiyor artık. Yani bu kadar tane bir mol olduğu için sıfır virgül iki mol C H dört ne yapıyor? Bak bunun bir molü beş mol atom içeriyor. bir mol karbon, dört mol hidrojen. O zaman sıfır virgül ikinin de beş katı kadar atom içerir. sıfır virgül iki çarpı beşten bir mol atom içerir. O zaman üç B olacak. Tabii ki de bir mol H iki O. Bak bir mol H iki O toplam şundan bir mol moleküldür. E, dolayısıyla bu da bir de A olacak. Ne dedik? bir C iki D, bir C iki D. Sonra üç, üç B oldu değil mi? bir C iki D, üç B, dört D A oldu. A seçeneğim doğru seçenek dedim ve geçtim nereye? beşinci soruma bak. Güzel sorular, yakışıklı, hacim, dinamik sorular. Arkadaşım, yukarıda verilen çözeltilerle ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır diyor. Bak şimdi. iki yüz gram çözelti yüzde on beşlikmiş. Şuna şöyle diyebilirsin. Bu gram yüzde, bu çö-, bu çözelti yüzde on beşlikse her yüz gram çözeltiden on beş gram ne gelir? Sodyum nitrat. iki yüz gram çözelti kaç gramdır? O zaman buradan ne oldu? otuz gram bunun içerisinde çözünen madde var. otuz gram ne varmış? Sodyum nitrat varmış içerisinde. Şimdi bak bu yüzde onlukmuş. Yani yüz gram çözelti alınca on gram sodyum nitrat gelecek. Gördün mü? E o zaman ben buradan üç yüz gram alsam kaç gram sodyum nitrat gelir? E tabii ki de otuz gram sodyum nitrat gelecektir sevgili kardeşim. Bunun içerisinde otuz gram ne varmış? Sodyum nitrat varmış. Şimdi bak ikinci çözelti birinci çözeltiden seyre-, seyrektir. Evet, ikinci çözelti yüzde onluk, birinci çözelti yüzde on beşlik. Bu doğrudur. Biz yanlış arıyoruz. Her iki çözeltide sodyum, çözünen sodyum nitrat kütleleri birbirine eşittir. Evet, ikisinde de otuz gram çözündü. E, dolayısıyla bu doğru olmuş oldu. Üçüncü, ikinci kaptaki çözeltiye saf su eklenirse her iki çözeltinin kütlece yüzde derişimleri eşit olabilir. Ya ikinci zaten seyrek. Ben buraya dışarıdan su eklersem bu daha da seyrek olur. Mesela yüzde beşlik olur, yüzde altılık olur, daha seyrek olur. Yani daha derişme imkanı yok. Derişmesi için buradan su buharlaştırman lazım. Ki belli bir süre sonra derişsin yüzde on beş olsun. Yani dolayısıyla bu yanlıştır. Benden yanlış istediği için doğru seçeneğim B seçeneği, yalnız üç dedim ve geldim nereye? Altıncı soruma sevgili kardeşim. Bak şimdi.
Şu madde bir mer. Ne mer? Monomer. Tek mer. Tek bir molekül. Şimdi bu etilen molekülüdür. Etilen diye söyleriz bunu. Bunlardan mesela bunu şöyle sembolize edelim. Böyle bir sürü birleşti, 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 birleşti. Tek bir molekül oldu. Bu da ne oluyor? Polimer oluyor. Polimer. Yani dolayısıyla adı da etilen ya. O zaman polietilen oluyor. Polietilen. Yani polietilen polimeridir. Doğrudur. Monomer etilendir. Yani tek molekül etilendir. Doğrudur. Kablo kılıfları, çöp poşeti, oyuncak yapımında kullanılır mı? Tabii ki de kullanılır. Bu kimya hayattır kısmında, kimya her yerde kısmında orada polimerlerin özelliklerinden yine tekrar edebilirsin. Doğru seçeneğim E seçeneği bir, iki ve üç olacak. Ve geleceğim nereye? yedinci soruma sevgili kardeşim. Evet. Aşağıdaki kapları üzerinde belirtilen maddeler atılıyor. Buna göre kaplarda açığa çıkan gazlar aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Sevgili kardeşim bak şimdi. Kalsiyum karbonat H C L tepkimesinde. Kalsiyum karbonat bazik, bazik bir tepkimedir. Bazik, bazik bir tuzdur yani kireç taşı. Ve asittir H C L'de. Dolayısıyla asitler hani o kireçleri ter, e, bu kettle'larda falan böyle çözüyor. Bak buradan kalsiyum klorür, kalsiyum iki A grubunda artı iki klor eksi. O zaman buradan kalsiyum klorür tuzu oluşur. Sonra bak karbonat var ya, karbonatlı bileşiklerden karbondioksit gazı açığa çıkar. Ve son durumda da ne olur? Su oluşur. Yani birincisinden karbondioksit gazı açığa çıkacak, tamam mı? Sonra bak çinko, amfoter metal. Normalde metaller bazik karakterli olduğundan asitlerle tepkimeye girmez ama amfoterler hem asit hem bazlarla tepkimeye girebilir. E dolayısıyla bu da bir baz. Yani amfoter hariç. Amfoterler neydi? Unutma. Zengin Pablo cariyesine beyaz sandık aldı. Bunlar oldu mu bazlarla da tepkimeye girebilir. Normalde metaller bazik karakterlidir. Bazlarla tepkimeye girmez. Ve daha önceki sorularda da çözdük bunu. Çinko metali sodyum hidroksitle tepkimeye girerse ne olur? Sodyum çinko oksit artı H iki gazı açığa çıkar. Bak hepsinden H iki gazı açığa çıkar. Yalnız yarı soy metallerden oksijenli gaz açığa çıkar dedik. Doğru seçeneğim çıktı zaten. Diğerine bakalım. Şimdi bakır yarı soy metal değil mi? Neydi bu? Yarı soy metaller. Bir de gümüş vardı, civa vardı. Bunlar yalnızca oksijenli asitlerle tepkimeye giriyordu. Oksijenli asit. E dolayısıyla burada açığa çıkan gaz oksijenli bir gaz olması lazım. Yani C seçeneğim doğru seçenek. Tepkime nasıldı? Bakır artı H N O üç tepkimesinden bakır iki nitrat yani N O üç iki artı N O iki oksijenli bir gaz açığa çıkıyordu. Yalnız buradan farklı bir gaz açığa çıkar dedik. Bir de su açığa çıkıyordu. Yani dolayısıyla burada C seçeneğim doğru seçenek oldu ve ne yaptık? Günün de ikinci denemesini çözdük sevgili kardeşim. Gel kaldığımız yeri işaretleyelim. Gel bakalım.
Biz nerede kalmışız? Oo, buraları işaretledik biz zaten de ben herhalde şey yaparken şuraları yaptık biz. İşaretledik. Şurayı da yaptık. yirmi dokuzu da yaptık. Kaldı geriye otuzuncu deneme. Dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Birazcık sesim kısık, kusura bakma. Sen hissetmiyordur herhalde. Hissetmiyorsan sıkıntı yok dememiş say. O zaman sevgili kardeşim ben burada kaldım. Birazdan kampımızın ve denememizin son artık gününde son denememizi çözeceğiz. Deneme kampımızın. O zaman ne yapalım? Gel bir ara verelim. Son denememizde görüşmek üzere.